Evet, solucan gübresini işte şimdi seraların olduğu bölgeye getirdik geldik ve içine katmış olduğumuz Bilka solucan gübresini içindeki tankerin içine karışımını yapıyoruz.
Devam.
Düzce'ye. Ha, söyle.
Vallahi. Yarın ben iş yok. Ramazan gidiyor, Yaşar gidiyor.
Akşam konuşalım. Bilmiyorum ben şimdi. Akşam konuşalım. Nereye gidiyor bu?
Patlıcan gidiyor.
He?
Patlıcan, patlıcan topladım.
Ha, tarlaya. Evet. Seramızdaki ürünümüz de domatesimiz bu. Görüyorsunuz. Evet. Yeşil aksamı. Evet. Ve seramızın içinde aynı zamanda bambu sarısı da var. Gördüğünüz gibi bambu sarısı faaliyette ve bambu sarısını kapatmadan üstten bu Bilka solucan gübresini, canlı bakteri gübresini üstten atacağız. Evet, domatesimiz salkımlar çeşide göre değişiyor tabi. Biraz daha hava serinledi bugün. İnşallah daha iyi olacaklar. Evet, gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, şu anda solucan gübresine başladılar. Evet. Gördüğünüz gibi. Bugün itibariyle üstten solucan gübresini görüyorsunuz. Çok güzel bir şekilde uygulanıyor. Evet. Evet. Görüyorsunuz. Gayet de güzel yaşlama yapıyor arkadaşlar. Bu bir üstten kullandığımız Bilka domatese üstten kullandığımız Bilka solucan gübresi. Bilka. Ve biz bu diktiğimiz yere de, yani bu seraya